Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını otuz ikinci bölüm Yalı'nın önünden sıcak sıcağına görüntüler geldi arkadaşlar. O video görüntüleriyle sizlerin karşınızdayım. Yine muhteşem görüntüler gelecek arkadaşlar. Bizim ekipler çalışıyor. Gelir gelmez yeni spor bilgileri, kamera arkası görüntülerini sizlere aktaracağım. Sizlerin de yapmanız gereken tek şey arkadaşlar, hala kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz. Yorum kısmına kendi yorumlarınızı yazın, kendi spoil bilgilerinizi yazın arkadaşlar. Seve seve okuyacağım arkadaşlar. Elimden geldiği kadarıyla okuyup sorularınızı yanıt vermeye çalışacağım. Güzel görüntülerimiz olacak. Birkaç saat sonra Afra Saraçoğlu'nun dergi çekiminden yeni görüntülerle sizlerin karşınızda olacağım. Yine güzel görüntülerimiz olacak. Mert Ramazan Demir'den, dizinin oyuncularından kamera arkası görüntülerle sizlerin karşınızda olacağım.
Dizi Haberleri.